Efendim merhabalar, selamlar, sevgiler, dualar iletiyoruz ekip arkadaşlarımızla birlikte. Altı çizili satırlarda sevgili dostlar bir dostluk yolculuğu yapıyoruz inşallah bize ayrılan sürede. Birbirinden güzel altı çizili satırları, güzel eserleri, müzikleri, farklı köşeleri programımızda paylaşıyoruz. Bugün de öyle yapacağız efendim. Ama ilk eserimiz şu anda bütün dostlarımız için.
Ben bu yolu bilmez idim, aşk gönlüme düştü gider. Aşk elinden dertli yürek kaynayı ben taştı gider. Aşk elinden dertli yürek kaynayı ben taştı gider. Kerim Allah, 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 Rahim Allah, Allah, Allah. Ol Kerim'e hu diyelim, hu, hu, hu deyip aşka erelim. Hu Allah hu, hu Rahman hu, hu Settar hu. Aşk oduna yanmayanlar, öleceğin sanmayanlar, göz açıp uyanmayanlar, şöyle gaflet bastı gider. Göz açıp uyanmayanlar, şöyle gaflet bastı gider. Kerim Allah, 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 Rahim Allah, Allah, Allah. Ol Kerim'e hu diyelim, hu, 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 hu deyip aşka erelim. Hu Allah hu, hu Rahman hu, hu Settar hu. Bu aşk bana bir düş idi, hak müyesser kılmış idi. Derviş Yunus bir kuş idi, halk içinden uçtu gider. Derviş Yunus bir kuş idi, halk içinden uçtu gider. Kerim Allah, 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 Rahim Allah, Allah, Allah. Ol Kerim'e hu diyelim, hu, hu, hu deyip aşka erelim. Hu Allah, hu, hu Rahman hu, hu Settar hu.
Sevgili dostlar, bugün gündemimizde bal arısı var efendim. Kainat penceresinden birlikte şöyle bir bakalım ve bal arısı üzerinde düşünelim istiyoruz. Ümit Şimşek bize rehberlik yapacak, hemen hatırlatalım. Neden bal arısı? Çünkü bal arısı kainat kitabının pek büyük ayetlerinden biri. Kur'an'ın ayetleri yine Kur'an'da da ayetler içinde yer alıyor, Kur'an ayetleri içinde. Hatta uzun bir suresine Nahl suresi adı verilmiştir, hatırlayacaksınız. Bu sure içinde bizi bal arısı üzerinde uzun uzun düşünmeye çağıran ayetlerde şöyle buyurulmakta. Rabbin bal arısına vahyetti. Dağlardan, ağaçlardan, insanların kurduğu kovanlardan kendine evler edin. Sonra her türlü üründen ye de Rabbinin sana müyesser kıldığı yollara çık. Karınlarından çeşitli renklerde bir şerbet çıkar ki onda insanlara bir şifa bulunur. İşte bunda düşünenler için bir ibret var. Nahl suresinden sevgili dostlar 68 ila 69. ayeti birlikte hatırlamış olduk efendim. Bal arısı hakkında özellikle son yüzyıl içinde elde ettiğimiz bilgilerin ışığında bu ayetin incelenmesi diyor Ümit Şimşek, ilginç bir tespite götürüyor bizi. Tabiatta karşımıza bir mucizeler paketi olarak çıkan bal arısı, kitapta da aynen böyle çıkmakta.
Bahsettiğimiz iki ayeti bütün kelimelerini ve harflerini içerecek şekilde incelemek ve bu sayfaların hacmini aşacağı ve daha ziyade bir tefsir çalışmasını andıracağı için bu kadar büyük bir yükün altına girmeye teşebbüs etmeden sadece birkaç ana nokta üzerinde durmakla yetineceğiz diyor Ümit Şimşek. Peki bu birkaç noktayı biz de şöyle zihnimizin bir kenarında düşünmek için not alabiliriz sevgili dostlar. Birincisinden başlayarak efendim. Birincisi, ayette Rabbin bal arısına vahyetti ifadesinden sonra doğrudan doğruya bal arısına yönelen ilahi ilham, muhatabın cinsiyeti hakkında bir ipucu verecek şekilde nakledilmiş. Türkçe'ye evler edin ve yollara çık deyimleriyle çevirmeye çalıştığımız bu ifadelerde dilimizde bulunmayan bir dişilik eki kullanılmış. Gerçekten de bu emirlere muhatap olan ve onları kusursuz bir şekilde yerine getiren bal arıları, kitabımızın başından bu yana görüldüğü gibi dişi arılar. Ancak biz bu bilgiyi çok yakın zamanlarda ancak elde ettik. 20. yüzyıla gelinceye kadar insanlar bal arılarına bu gözle bakmamışlar. Hatta topluluğun başında bir de arı beyi tasavvur etmişlerdir. Oysa dostlar, bugün bir bal arısı kovanında yürüyen bütün işlerin dişi arılar tarafından yapıldığını ve kovanın başında da arı beyinin değil bir kraliçenin bulunduğunu biliyoruz artık. Erkek arılarsa sadece oğul verme dönemlerinde veya eski kraliçenin ölümü gibi durumlarda yeni bir kraliçeye ihtiyaç duyulduğu zaman o da sınırlı sayıda olmak şartıyla dünyaya geliyorlar ve yeni kraliçeyi döllemekten başka bir işleri yoktur. İkincisi efendim, bal arısı üzerinde düşündüğümüzde ayet bal arısına ürünlerden yeme emrinin vahyedildiğini bildirmiş. Oysa böyle bir bağlamda ilk olarak akla gelecek şey bal arısının ürünleri değil çiçekleri dolaştığı. Ancak ayet her zaman herkesin ilk olarak aklına gelebilecek olan bu kelimeyi değil, ürün anlamına gelen semerat kelimesini kullanmıştır ki böylelikle bal arısı ve ürünler hem de her türlü ürün arasındaki bir ilişkiyi bizim dikkatimize açık bir şekilde dikkatimize sunulmuş. Yine bizim bugünkü bilgilerimiz ışığında vardığımız sonuç bu ilişkiyi çarpıcı bir şekilde ortaya koyuyor. Çünkü bal arısı bize bal üreterek sunduğu hizmetin kat kat fazlasını hemen hemen bütün ürünlerimizin tozlaşmasını sağlayarak sunmakta.
Yani şunu demek istiyoruz dostlar, eğer arılar olmasaydı biz hububat ve sebzeleri de içine alan bu kadar geniş bir sofra yerine buğday, pirinç ve mısır gibi birkaç ürün türüyle idare etmek zorunda kalacaktık. Gerçi çiçek tozlaşmasında rol oynayan yegane böcek cinsi bal arıları değil, ancak bu konuda bal arısının çok özel bir yeri var ve bu onun çalışma tarzından ileri geliyor. Bal arıları dostlar büyük pazarlar peşinde koşan holdingler gibi iş görüyorlar efendim. Onlar tek tük çiçekler etrafında dolaşmak yerine gerek kalite gerekse miktar itibariyle değeri yüksek tarlalar buluyor, oralarda çalışıyorlar. Bu ise aynı tür ürünün çiçekleri arasında dolaşmak ve tozları yabancı yerlere taşımak anlamına geliyor tabii.
Şol cennetin ırmakları akar Allah deyo deyo. Şol cennetin ırmakları akar Allah deyo deyo. Çıkmış İslam bülbülleri öter Allah deyo deyo. Çıkmış İslam bülbülleri öter Allah deyo deyo. Salınır Tuba dalları, Kur'an okur hem dilleri. Salınır Tuba dalları, Kur'an okur hem dilleri. Cennet bağının gülleri kokar Allah deyo deyo. Cennet bağının gülleri kokar Allah deyo deyo. Aydan aydındır yüzleri, Şekerden tatlı sözleri, aydan aydındır yüzleri. Şekerden tatlı sözleri, cennette huri kızları gezer Allah deyu deyu. Cennette huri kızları gezer Allah deyu deyu. Kimler yiyip kimler içer, hep melekler rahmet saçar. Kimler yiyip kimler içer, hep melekler rahmet saçar. İdris Nebi hulle biçer, Subhanallah deyu deyu. İdris Nebi hulle biçer, Subhanallah deyu deyu. Yunus Emre var yarına, koma bugünü yarına. Yunus Emre var yarına, koma bugünü yarına. Yarın Hakk'ın divanına varam Allah deyu deyu. Yarın Hakk'ın divanına varam Allah deyu deyu.
Sevgili dostlar, bugün gündemimizde kainat penceresinden bal arısı var ve Ümit Şimşek bize rehberlik yapıyor. Nahl suresinden yola çıkarak düşünüyoruz ve ayetin hatırlattıklarını efendim tekrar tekrar üzerinde inşallah düşünmek için paylaşıyoruz siz sevgili dostlarımızla.
Ayet sevgili dostlar hangi ayetlerdi? Nahl suresi 68 ila 69. ayetler üzerinde düşünüyoruz efendim. Balın çıkış mahalli olarak karınlardan söz etmiş. Yine oldukça yeni sayılan bilgilerimiz bu konuda ilginç bir durumu ortaya çıkarıyor. Çünkü bal arısının bir değil iki midesi varmış dostlar. Ayrıca bal tek bir arının karnında üretilmiyor. Çiçeklerden topladığı öz suyunu bal arısı bal midesi adı verilen midede biriktirerek kovana getiriyor. Burada kovandaki genç arılardan biri onun bal midesindeki balı hortumlayarak kendi midesine aktarıyor. Daha sonra da tükürüğü ve diğer özel salgılarıyla bu öz suyunu karıştırarak yarım saat boyunca çiğniyor ve bal yapıyor. Yine bir başka nokta, bal içilecek kıvamda bir mayi olmadığı halde ayet onun hakkında şerbet deyimini kullanmış. Burada da dostlar oldukça yeni sayılabilecek bilgilerimizin ışığında bir inceliği görüyoruz yine. Çünkü arının karnından çıktığı zaman bal gerçekten de içilecek kıvamda bir sıvıdan ibarettir. Bal arıları bu sıvıyı peteklere doldurduktan sonra bal kıvamını alıncaya kadar kurumaya terk ediyorlar ve eğer kovandaki hava sıcaklığı buna yetmezse kendileri peteklerin üzerinde kanat hareketleriyle baldaki su fazlasını buharlaştırıyorlar.
Bir ay doğar ilk akşamdan geceden, nedem nedem geceden. Şavkı vurur pencereden bacadan, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, perişanım ben. Uykusuz mu kaldın dünkü geceden, nedem nedem geceden.
Uyan uyan yar sinene sar beni, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, perişanım ben. Uyan uyan yar sinene sar beni, dağlar harami, açma yaramı, nasıl edem ben? Yüce dağ başından aşırdın beni, nedem nedem yar beni. Tükenmez dertlere düşürdün beni, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, perişanım ben. Madem soysuz göynün bende yoktu, nedem nedem yoktu? Niye doğru yoldan şaşırttın beni? Dağlar kışımış, yolcum üşümüş, perişanım ben. Niye doğru yoldan şaşırttın beni? Dağlar harami, açma yaramı, nasıl edem ben?